Yalova İsmet Paşa Mahallesi'nden Hüsnü Ayvaz. yirmi iki yıldır bu işte çiftçilik işiyle uğraşıyoruz. Üretim yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi işte salataları ürettik. Tarım Bakanlığı'nın uygulamaya sokmuş olduğu bu TİTAP'la ilgili Tarım İl Müdürlüğü'nde bilgilendirme aldık. Bu bilgilendirme neticesinde müracaatları yaptık. Karşı taraftan da alıcılar talepte bulundular ve şu anda biz inşallah ilk ürünümüzü satışını yaptık. TİTAP'a vermiş olduğumuz e, ilanda e, Deringöl Market bu ilana cevap verdi. Salatamızı alacak. Belli bir fiyata anlaştık. Bunlara Ağustos'un on beşine kadar veyahut da Ağustos içerisinde bu malı sürekli olarak inşallah günlük veyahut da iki günde bir tüketime göre harcayacağız. Şu anda bizi kurtaracak olan bir fiyat var. Onun haricinde ekilişimiz var. Seramızın bir kısmı boş. Ekeceğimiz fasulye, çalı fasulyesi var. Onu da şu anda sistem üzerinde anlaşmasını yapalım diye böyle bir şeyleri konuştuk. İnşallah sözleşmesini yapıp malımızın kaç paraya, nereye ve ne zaman gittiğini inşallah bundan sonra biz tespit etmenin yolunu da arayacağız.
Ben Zülküf Çalışkan, e, Yalova'da faaliyet göstermekte olan Deringöl Marketler Zinciri'nin ihtiyaç sebze meyve alım yetkilisiyim. DİTAP ile e, direkt alıcı olarak üreticiye ulaşabileceğimizi, onlardan daha makul fiyata, daha e, taze, daha iyi ürün alabileceğimizi, hatta ileriye dönük de bir takım sözleşmeler yapabileceğimizi söylediler. Bu bize çok mantıklı, çok güzel geldi. Aslında böyle bir durum içinde arayış içerisindeydik biz e, marketler olarak. Hemen DİTAP'a kayıt yaptırdık ve gördük ki Türkiye genelindeki illerimizde olsun, Yalova'da olsun birçok üreticimiz orada ürünlerini sergilemekte. Hüsnü Ayvaz diye bir üreticimize ulaştım. Talebimizi karşılayabileceğini söyledi. üç aylık bir periyotta ne kadar getirebileceğini. Bu doğrultuda kendisiyle anlaştık. Gerek fiyat konusunda, gerek kalite konusunda bir anlaşmaya vardık ve sözleşme imzaladık. üç aylık süreyle bizim flor ihtiyacımızı karşılayacak. Çok olumlu etkisini gösterecektir. Çünkü biz ürün aldığımız zaman özellikle gerek fiyatta gerekse kalitede sıkıntılar yaşayabiliyoruz. DİTAP'ın bu sorunu kaldırabileceğini düşünüyoruz. Çünkü daha taze, daha yeni ürünü tezgahımıza koyabileceğiz ve makul fiyatlarda alabileceğiz. Bu hem bizi memnun edecektir hem de üreticimizi memnun edecektir.